Merhaba sevgili YKS öğrencilerim, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda aslında YKS kazanmanın çok kolay olduğunu sizlere birkaç adımda anlatacağım. Ben YKS hazırlık koçu Kazım İncebacak. Bu kanalda sizin gibi sınavlara hazırlanan öğrencilere tecrübelerim doğrultusunda tavsiyeler verip hayallerine ulaşmalarına yardımcı oluyorum. Umarım sizler de onlardan biri olursunuz. Şimdi aslında başlık biraz ilgi çekici değil mi? YKS kazanmak aslında çok kolay. Peki hocam YKS kazanmak kolaysa niye bu kadar kişi senelerce mezuna bırakıyor? Çok basit aslında. Çünkü planlı bir şekilde, doğru bir şekilde hazırlanmıyorlar. Arkadaşlar plan, program ve strateji bu hayatta her zaman bir numaradır. Yani bu herhangi bir şeydeki başarı için geçerli. Yani vücut geliştirmeci mi olmak istiyorsun? Buna ihtiyacın var. Voleybolcu, futbolcu mu olacaksın? Buna ihtiyacın var. Aşçı mı olacaksın? Buna ihtiyacın var. Doktor mu olacaksın? Mühendis. Herhangi bir konuda ne olacaksan ol. Yani her şeyde bir strateji, her şeyde bir taktik lazım. Ama maalesef biz strateji ve taktiği kendimiz yapmak yerine genellikle başkalarını taklit ediyoruz. Ama şunu unutuyoruz. Taklit ettiğimiz kişiler ne kadar başarılı? Taklit ettiğimiz kişiler acaba sınavı kazanabilecek mi? Yani genellikle sınava hazırlanırken en büyük yapılan hata, Ahmet şöyle çalışıyor, Ayşe şöyle çalışıyor, ben de böyle çalışayım gibi onları taklit etmek. Ama Ahmet'le Ayşe'nin kazanacağını nereden biliyorsun? Dolayısıyla plan ve program yaparken öncelikle uzman birisinden tavsiye almak her zaman çok daha iyidir. Bu konuda ya kendini bu işe adamış, bu işi profesyonel olarak yapan benim gibi sınav hazırlık koçlarından yardım alabilirsin ya da bu işi daha önce kendileri yapmış öğrencilerden de destek alabilirsin. Kendim de zaten aslında hani sınavlarda derece yapıp bir şekilde bilgisayar mühendisi olmuş birisiyim ama ben artık işim bu olduğu için bu konuda çok daha profesyonel olduğumu düşünüyorum. Ve benim tavsiyelerim ve benim planlarım size daha uygun olacaktır. Öteki türlü siz kendi sisteminizle çalıştığınız zaman genellikle şöyle oluyor. Kafanızda bir plan var, onu deniyorsunuz ama işe yarayıp yaramayacağının garantisi yok. Çünkü siz onu deniyorsunuz aslında. Ama benim gibi profesyonel koçlarda genellikle denenmiş ve işe yarayan sistemler var. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Diyeceksiniz ki hocam o zaman o programı, o koçu hemen bize ver falan. Arkadaşlar şöyle, bu ilk videomuz genellikle 2024 yılına dair ilk videomuz olacak. Size daha çok tanıtım ve neler yapmanızla ilgili genel bilgileri vereceğim. Bu serinin devamında birkaç video daha çekeceğim. Hangi hocalar en iyidir, hangi kaynaklar en iyidir, hangi çalışma stratejiyle çalışıp rakiplerimizin önüne geçebiliriz gibi konularda size bol bol video çekmeye çalışacağım. Ama bir videoya sığdırılabilecek bazı bilgiler olduğu için onları da buna elimden geldiğince sığdıracağım. Ama şöyle söyleyeyim, asıl plan program için bir sonraki videoları beklemeniz lazım. Bunun için de abone olup videoyu beğenip şimdiden ailemize katılabilirsiniz. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Plan program oluşturma aşamasından sonra en önemli olan şey ne? Onu anlatayım izninizle. Şimdi planımızı yaptık. Günlük, aylık, haftalık hedeflerimizi belirledik ve her şeyimiz tamam. Şimdi yapacağımız şeyler belli. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama nasıl yapacağım sorusu gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube'da birçok matematik anlatan hoca, internette birçok matematik kitabı var. Peki bunların hepsi gerçekten kaliteli mi? Sizce hepsinin kaliteli ve gerçekten faydalı olma şansı var mı?
Arkadaşlar bugün bir marketten salça alırken bile salçanın iyisi vardır, kötüsü vardır. Bugün matematik öğretmenlerinin de üzülerek söylüyorum ki iyisi var, kötüsü var. Kaynakların iyisi var, kötüsü var. Doğru kaynak almazsanız çözdüğünüzde pişman olacağınız ve çözdüp bitirdikten sonra size hiçbir şey katmayacak bomboş bir kaynağı çözmüş olabilirsiniz. Doğru hocalarla çalışmazsanız keza bu sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Lütfen ilk başta en önemli kısım olan bu iki kısma odaklanın. Plan program, ardından kaynak seçimi, hoca seçimi, bunlar çok önemli. Genellikle çoğunuz bunu atlıyorsunuz. Herkes şunu yapıyor. Herkes böyle çalışıyor, ben de böyle çalışayım. Herkes şu hocayı dinliyor, ben de şunu dinliyorum. Peki herkesin yaptığı kararlar doğru mu? Çoğunluk her zaman doğru kararı mı alır? Demokrasiyi sorguladım şu anda istemsizce. Ama herkes onu yapıyor diye onun doğru olduğu anlamına gelmez. Çünkü unutmayın, sınavı çoğunluk kaybediyor. Sadece küçük bir azınlık kazanıyor. Dolayısıyla kazanan azınlıktan olmak istiyorsanız fedakar ve akıllı olmanız lazım. En önemli kısım aslında bu iki kısım ama çoğu kişinin atladığı kısım da bu iki kısım. Siz bu iki kısmı asla atlamayın. 3. Önemli olan şeylerden bir diğeri de motivasyon ve stres yönetimi. Arkadaşlar sınav hazırlık süreci aslında bir maratondur. Bunu çok fazla duyduk. Maraton, maraton, maraton. Peki ne demek maraton? Maraton şu demek, uzun soluklu bir koşu. Yani şöyle bir şeydir. Koştum ve bitti. Sonucu aldım, hadi ver bana değil aslında. Sınav süreci inişleri çıkışları olan, psikolojik olarak, netler olarak inişleri çıkışları olan bir süreç. Yani şu an çok enerjik olabilirsiniz. Evet, ben hayalimdeki bilgisayar mühendisi, hayalimdeki tıp, hukuk bölümünü kazanmak istiyorum deyip yanıp tutuşuyor olabilirsiniz. Ama bu bir saman alevi gibi geçici ve küçük bir alevse bir hafta sonra sıkılmaya başlayacaksınızdır ve motivasyonunuzu koruyamadığınız için erkenden pes edeceksinizdir. Bu yüzden bir diğer dikkat edilmesi gereken şey, motivasyonumuzu çok iyi belirlememiz lazım. Gerçekten ne bölüm istiyorsak, gerçekten ne başarmak istiyorsak bunu çok iyi belirlemeli ve nokta atışı olarak bunu sürekli gözümüzün önünde tutmamız lazım. Yani bu hayalimizi, bu hedefimizi görebileceğimiz bir yerde saklamamız lazım ki o görelim ve o sürekli bizi yaksın, ateşlesin. Unutmayın, içten yanmalı bir motor olmanız lazım. Sınavı kazanmak için dıştan yanmalı değil, dışarıdan işte yaparsın edersin bir yere kadar. Önemli olan sizin gerçekten içeriden kalp olarak ne istediğiniz ve hayal ettiğiniz. Önemli olan her zaman budur. Bu sizi ateşleyecektir daima. O yüzden bu motivasyona dikkat edin. Bir diğer faktör de tabii stres yönetimi. Stres de doğal arkadaşlar. Biz şimdi insan olarak stres diye bir özellik geliştirmişiz ve bu aslında bizi daha çok kamçılamak ve bizi rayda tutmak için güzel bir sistem. Ama bazen fazlası bunun her şey olduğu gibi zarar olabiliyor. Stresi iyi yönetmemiz lazım. Sonuçta bazı dönemlerde daha fazla stresli olacağız. Bazı dönemlerde daha rahat olacağız. Ama her zaman şunun farkında olmamız lazım. Bunu nasıl yönetebiliriz? Şimdi arkadaşlar stres olduğumuz zaman bazı hormonlar vücudumuzda daha fazla salgılanmaya başlanır ve psikolojik olarak da düşüncelerimiz stresi tetikleyen faktörlerden biridir. Bu gibi durumlarda şunu yapabiliriz. Stresi dengeleyecek veya bu tarz hormonları azaltabilecek, psikolojiyi iyiye getirecek besinler var. Bunları alabiliriz mesela. İşte ceviz, badem, fındık veya işte çilek, muz gibi bazı besinler. Bunu internette daha detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz.
Gerçekten stresi yenmenize yardımcı. Onun haricinde bazı sportif aktiviteler her zaman stresi yenmenize faydalı olacak. Sınav sürecinde yapılan en büyük hata sporu bırakmak veya spordan uzaklaşmak. Hayır arkadaşlar, stres yönetimi için vücudumuzun dengeli bir spor hayatına, dengeli bir beslenmeye ihtiyacı var. Stres yönetimi de gerçekten sınavı kazanmak için çok önemli. Lütfen bunu da ciddiye alın ve buna odaklanın. Planı kurarken buna dikkat edin. Son tavsiyemiz etkili çalışma teknikleri üzerine olacak. Etkili çalışma teknikleri çok önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğim gibi ilk başta herkesin yaptığı sistem doğru olacak diye bir şey yok ya da Ahmet şöyle çalışıyor, Ayşe şöyle çalışıyor diye bu sistem doğru demek değildir. Veya bir başkasına etkili gelen yöntem size etkili olmak zorunda değildir. Veya herkesin söylediği, hatta hocaların bile tavsiye ettiği yöntem doğru olmak zorunda değildir. Konuları anlamak için kendinize has özelliklerinizi iyi tanımanız ve bu şekilde çalışmanız lazım. Unutmayın, sınavda bazı mantığa dayalı konular ve mantığa dayalı dersler vardır. Bir de daha çok ezbere dayalı dersler vardır. Mantığa dayalı dersler daha çok matematik ve fen derslerinin bazı kısımları, geneli yani. Mesela fizik gibi, kimya gibi. Bunlar da biraz daha mantık daha önemli ama kimyanın bazı bölümleri biraz daha ezber. Biyolojinin bir çoğunluğu aslında yine ezber. Edebiyatın bir çoğunluğu yine ezber. Ama tarihin bir çoğunluğu yine ezber. Ama coğrafya mesela bir tık daha mantığa dayalı olabiliyor. Akıl yürütmeye dayalı olabiliyor. Ders ders neye çalışacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Yani matematik çalışırken mantığınızı, düşünce yapınızı, zekanızı kullanmanız lazım. Analitik zekanızı kullanmanız lazım. Ama mesela edebiyat çalışırken daha çok ezberlemeyi kullanmanız lazım. Mesela ezber derslere mi daha fazla çalışmalıyım ilk başta yoksa sonlara mı bırakmalıyım? Bu önemli bir soru bence. Bence ezber dersleri daha sonlara doğru bırakabiliriz. Önemli olan her zaman mantık olan derslerdir. Çünkü beynin yapısını değiştiren, beynin yapısını geliştiren dersler genellikle bu tarz derslerdir. Ve bunlara uzun süre çalışmak lazım. Çünkü adaptasyon gerektiren dersler oluyor bunlar. O yüzden ezber dersi bir tık daha sonra bırakabilirsiniz. Bu tarz etkili çalışma taktiklerini daha çok ilerleyen videolarda yine değineceğim detaylı bir şekilde. Eğer aranızda ilgilenenler varsa da benden birebir özel koçluk alabilir. Onlara da daha birebir yardımcı olabilirim. Ama bu kanalı takip ederek de öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi kanalı takipte kalmanız lazım. Bu dediklerime dikkat ederseniz 2024 YKS sizin için aslında çok kolay geçecek. Sadece bu dediklerime odaklanın, düzgün plan yapın, stresinizi yönetin, motivasyonunuzu yönetin, doğru kaynaklara, doğru hocalarla çalışın, çok önemli. Ardından da dediğim diğer tavsiyeleri de uygulayarak inşallah hayalinizdeki üniversiteye, hayalinizdeki bölüme kavuşun. Bir sorunuz olursa lütfen aşağıda sormaktan çekinmeyin. Herhangi bir konuda istediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda Instagram ve WhatsApp bilgilerim mevcuttur. Telefon numaram mevcuttur. Umarım video işinize yarar. Düşüncelerinizi belirtmekten lütfen çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.